Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serhat. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda Zula'ya gelen zamlar hakkında konuşacağız. Belki birçoğunuzun haberi yoktur. Zula'ya çok ama çok büyük bir yüzdelik miktarda bir zam geldi arkadaşlar. Bu arada şöyle şu videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler abone olup like atanlara. Arkadaşlar Zula'ya yüzde kırk dokuzluk bir zam geldi ve ayın yirmi birinde bu zam uygulanacak. Gerçekten yüzde kırk dokuz çok büyük bir meblağ. Ve neden geldiğini hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. İşte Zula'ya gelen zammın sebepleri. Şunu. Tamam, gözüküyor. Evet arkadaşlar bakın burada ne yazıyor? Bu Zula'ya gelen zamların sebebi. Zula, hani Zula'ya gelen zamları dedim mi? Zula altınlarına yüzde kırk dokuzluk bir zam gelecek arkadaşlar. Sebebi de şu. yüzde yüz yetmiş altı sunucu maliyetleri, C D N maliyeti, veri merkezi maliyeti, elektrik maliyeti, kira ve ofis giderleri, bilgisayar ve donanım maliyetleri, Facebook, Google, YouTube tanıtım giderleri, dolar kuru ve iki bin yirmi bir dolar kurunu karşılaştırmışlar. Şimdi arkadaşlar burada karşılaştırma sebepleri şu. Bakın Zula'ya en son gelen Zula altını zammı on yedi Eylül iki bin on sekizde yapılmış. Ve en son Zula altınına Za'ya zam yaptıklarında dolar altı T L'ymiş. Bunun üzerinden tam tamına neredeyse üç yıl geçmiş. Hatta üç yıldan da fazla, üç yıl diyelim düz. Tamı tamına üç yıl geçmiş arkadaşlar. Ve bu üç yılda bakın üç yılda dolar kuru altı T L'den on altı T L'ye gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok yüklü bir e, zam bu. Çok yüklü bir dolar kuru artışı. Ve bu dolar kuru artışı nedeniyle de arkadaşlar Zula tabii giderleri artıyor. Mesela bakın burada ne diyor? Elektrik maliyeti. Mesela arkadaşlar bizim evimizde ne bileyim hani elektrik maliyetleri falan hepimizinki zamlanıyor. Yani şimdi burada bizim evimize gelen elektrik faturasının da maliyeti artıyor. Hani ne bileyim herkesin evine gelen elektrik faturaları maliyetleri artıyor arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani onun dışında burada ne yazıyor başka? Mesela atıyorum kira ve ofis giderleri. Arkadaşlar şu anda ülkemizde kiralar gerçekten çok yüksek. Hani bundan dolayı da bir zam gelmiş olabilir ve çok da normal bir zam diye düşünüyorum ben bu zam içinde. Onun dışında bilgisayar ve donanım maliyetleri. Arkadaşlar şu anda bir ekran kartı olmuş on bin lira, on beş bin lira, beş bin lira. Yani en ucuz, en dandik ekran kartı beş bin lira arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Birbirimizi kandırmayalım. Ya Facebook, Google ve YouTube tanıtım giderleri. Hani bu oyun bir reklam vermesi gerekiyor haliyle. Bu oyunda bir reklam giderleri var. Hani buraya da bayağı bir e, bütçe harcıyor. Ayrıca bakın burada veri merkezi maliyetleri diyor. Bunun tam olduğunu anlayamadım ne olduğunu ama herhalde bunda bir illaki bir etkisi vardır. Yani C D N maliyeti diyor. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Sunucu maliyetleri. Bu da herhalde galiba oyundaki her sunucu için bir maliyet var. Yani bakın arkadaşlar burada hepsinin yüzde yüz yetmiş altı, yüzde yüz yetmiş altı, yüzde yüz yetmiş altı, yüzde yüz yetmiş altı, yüzde yetmiş iki, yüzde yüz yetmiş altı ve yüzde yüz yetmiş altı. Bunlar yapılan zamlar arkadaşlar. Yani şimdi elektriğe yüzde yüz yetmiş altı zam gelmiş iki bin on sekizden bu yana kadar.
Yani bakın her şeye, bilgisayara ve daha fazla zam geldi bu arada. Bakın mesela dolar altı T L'ymiş en son zam yapıldığında. En son Zula altınına zam yapıldığında dolar altı T L. Bundan üç yıl, üç yıl geçiyor. Zula altınına tekrardan zam yapılıyor ve Zula altına on altı T L yetmiş üç ve tekrardan zam yapılıyor. Ve dolar kuru on altı yetmiş üç. Dolar neredeyse üç kat artmış. Ama Zula altında sadece yüzde elli zam geliyor. Bence arkadaşlar bu yüzde elli zam oyuncular için, oyuncuların ekonomisi, oyuncuların harcayacağı, harcayacağı para için tabii ki de çok büyük bir zam yüzde elli zam ama yani bu oyun için gerçekten az bir zam. Hatta bence arkadaşlar Zula oyun, Zula oyunun gelirleri giderlerini karşılamıyor diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü hani her şeye zam gelmiş. Baksanıza yüzde yüz yetmiş altı elektrik zamı gelmiş. Bu adamlar yüzde elli zam yapıyor ama gelen zamlara bakar mısınız arkadaşlar? Ve şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Oturalım konuşalım şurada. Mesela arkadaşlar atıyorum örneğin. Şu an bende dört yüz doksan üç bin daha var. Ben bu zayı harcamayacağım bu arada, onu söyleyeyim. Ben bu zayı harcamayacağım ki zalara zam geldiğinde elimde biraz za olsun. Hani za stoğu yapıyoruz arkadaşlar böyle bir nevi. Şimdi mesela arkadaşlar örneğin bakalım. Şimdi şu anda bir Zula Pass ne kadar arkadaşlar? Bir Zula Pass dokuz bin dokuz yüz za, on bin za. Mesela şu anda on bin za ne kadar bakalım arkadaşlar. on bin za yirmi beş T L'ye tekabül ediyor. yirmi dört yirmi beş. Hadi düz yirmi lira diyelim. Bir Zula Pass yirmi T L ise gelen yüzde elli zamdan sonra arkadaşlar maalesef ki bir Zula Pass tamı tamına ne kadar oluyor biliyor musunuz? otuz T L oluyor arkadaşlar. Ve mesela gelelim şuraya. Mesela altın epin diyelim arkadaşlar. Mesela şurada bakıyorum arkadaşlar hemen. Burada mesela atıyorum beş bin yedi yüz elli za on T L ya. Bundan sonra beş bin yedi yüz elli za on beş T L olacak. Gerçekten çok yüksek. Mesela Epin sitelerinde beş bin sekiz yüz elli za on iki T L. Artık on iki T L değil on sekiz T L olacak. Veya örneğin Epin sitelerinde üç bin za var yedi T L'ye. Artık yedi T L değil arkadaşlar bu. Ne kadar ediyor? on buçuk T L ediyor. Çok yüksek bir rakam gerçekten, hani yüzde elli zam. Ya ben aslında yüzde, yüzde kırk dokuz zam gelecek de ben yüzde elli zam diye hesaplıyorum. Ee, ayın yirmi birinden itibaren bu zamlar uygulanmaya başlayacak arkadaşlar. Mesela atıyorum markete girelim. Mesela atıyorum bin iki yüz elli zayalık bir kasa. Şu anda bin za ne kadar mesela? bin za iki buçuk T L. Aynen üç bin za yedi T L ise bin za da ortalama iki T L civarı ediyor. iki yirmi beş falan. Şu anda artık bir za, bin za üç buçuk T L falan edecek ortalama. Gerçekten çok pahalı bir rakam maalesef arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok. Mesela bizim nasıl gelirlerimiz, giderlerimiz, her şeyimiz artıyorsa hani zorunda yapacak bir şey yok arkadaşlar bu durumda. Yani bizim için zor bir durum olacak. Gerçekten yüzde kırk dokuzdan hiç az bir zam değil. Dediğim gibi ayın yirmi birinden itibaren bu zamla Zula altınlarını alacağız. Gerçekten Zula oynayan herkes için biraz zor. Mesela şu deste ne kadar abi? on beş bin za ya. Bu deste yedi bin beş yüz daha daha eklenecek buna. on yedi bin beş yüz.
yirmi iki bin iki yüz elli Za'ya satılacak şimdi bu deste. Gerçekten çok yüksek maalesef. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ve bu oyun Türk yapımı bir oyun olduğu için mesela atıyorum bu oyun Almanya merkezli, bu oyun Amerika merkezli, bu oyun Kore merkezli veya ne bileyim bu oyun ee, İtalya merkezli bir oyun olsaydı zam gelmezdi ama bu oyun Türkiye merkezli, bu oyunun ofisi Türkiye'de, bu oyunun çalışanları Türkiye'de. Mesela atıyorum asgari maaşa zam geldi arkadaşlar. Asgari maaşa yüzde elli zam geldi. Şimdi bu adamların elemanlarının, çalışanlarının parası artıyor. Yani bu adamların elektrik maaşı zaten, elektrik parası zaten artıyor. Su faturası, bilgisayar, her şey arkadaşlar yani. O yüzden zam gelmesi çok normal bir şey. Dediğim gibi. Ee, bundan sonra bu fiyattan alacağız. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım ülkemizdeki kur fiyatları biraz daha düşer ve e, biraz daha indirim olursa bizim ülkemizde bu zam fiyatlarında da indirim olur. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.